Konya'nın yanı sıra çevre illerden gelen hastalara da hizmet veren Selçuk Üniversitesi Tıp Fakültesi, Tıp Eğitimi Programlarını Değerlendirme ve Akreditasyon Derneği tarafından sıfır bir sıfır bir iki bin yirmi sekiz tarihine kadar ikinci kez akredite edildi. TEPDAD Başkanı Profesör Doktor İskender Sayek, akreditasyonun amacını anlattı.
Biz bir denetleyici kurul değiliz. Ee, ismimizden de anlaşıldığı gibi zaten değerlendirme ve akreditasyon diyor. Değerlendirerek kurumlara e, bazı konularda yol gösteren, e, destek olan bir e, kuruluş olarak görev yapıyoruz. Akreditasyonun temel amacına baktığımız zaman eğitimin kalitesini yükseltmek ve bununla birlikte daha nitelikli mezun yetiştirmek ve hizmette ve alanda kalite gelişimini sağlamak temel hedef olarak görülüyor.
Bu tür belgeleri almak bizleri gururlandırıyor diyen Rektör Profesör Doktor Metin Aksoy, öğrencilerin, üniversitelerin markası olduğunu vurguladı.
Üniversitenin eğitim kalitesini gösteren belgelerle birlikte anılması bizler için onur verici bir şey. Elbette ki bunun yanında da emek veren arkadaşlarım var. Üniversiteye katkı sağlamaya çalışıyorlar. Çünkü kendilerine çok teşekkür ediyorum. Yetiştirdiğimiz gençlerin geleceklerimizi inşa edeceklerini bildikleri, bildiğimiz için iyi yetişmesini ve bu ülkenin geleceğine de daha güzel katkılar sağlamasını önemsiyoruz. Bu anlamda da üniversite olarak, yönetim olarak bütün akreditasyon süreçlerine katkı veriyoruz ve destek veriyoruz. Bizler biliyoruz ki e, bu tür desteklerde üniversiteye olumlu bir şekilde geri dönüşler olarak e, memlekete, millete faydasının yanında olacak. Çünkü bir öğrenci üniversitenin markasıdır.
Konuşmaların ardından TEPDAD Başkanı Profesör Doktor İskender Sayek, Fakülte Dekanı Profesör Doktor Yavuz Selvi'ye akreditasyon belgesini, Rektör Profesör Doktor Metin Aksoy ise Profesör Doktor Sayek'e hediye takdim etti.